Selam arkadaşlar. Ee, P U B G Mobile'de emülatörde bazen ayarlarımız bozuluyor bizim. Bu neden kaynaklanıyor? Kontroller mesela klavye tuşunda e, kontrol sağlayamıyorsunuz. E, bunun e, neden kaynaklandığı şu şekilde bir sonuca ulaştık biz. E, hem telefondan aynı hesaba girerseniz hem de bilgisayardan aynı hesaba girerseniz ayarlarınız e, gün içerisinde bozuluyor. Ben de bugün e, yaptım ayarlarımı. Şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim ayarlarınızın. Şuradan GameLoop'tan yönetici olarak hesabıma gireceğim. P U B G hesabıma. Şu anda oyunu açın bu şekilde. Biraz bekleyin. Oyun açılacak arkadaşlar. E, videoya başlamadan önce bu videoya bir like atarsanız e, sevinirim. E, yapabilenler yorumlara yaptım desin. Yapamayanlar yapamadım desin. Biz yine yardımcı oluruz. Discord sunucumuz var. E, gerekirse oradan da teknik destek veririz arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Evet, şu anda oyunumuz açıldı bizim. Burada arkadaşlar sağ tarafta tuş atama var. Veyahut da ondan önce size ekran ayarlarınızın nasıl olması hakkında e, nasıl olması gerektiğini gö- göstereyim. Şu yukarıda menü var arkadaşlar. üç tane çizgi. Ona bir kere basın. Alt tarafta ayarlar var. Ayarlara basın bir kere. Burada arkadaşlar başlangıçta çalıştır var. Onu tikli olacak. Hide Advanced Watermark e, tikli olacak. Sonra burada motor var. E, sol tarafta sekmeler kısmında motor var. Motora bir kere basın. E, bu en sağda akıllı mod olacak. İşletme önceliği bu tikli olacak. Burası tikli olacak. Burası tikli olmayacak arkadaşlar. Sonra buradan hafızayı seçeceksiniz. sekiz bin yüz olacak. İşlemciyi sekiz seçin. Çözünürlük mesela bin dokuz yüz yirmi by bin seksen olacak. E, D P I burada dört yüz seksen en sonu. Bunları yaparsanız ayarlarınız daha iyi olacaktır. Oyuna geleceğiz. Buradan oyunda H D yapacaksınız. H D bin seksen p. Eğer e, sizin monitörünüz iki K kaldırıyorsa, iki K üzeri bir monitörse Ultra, e, Ultra H D'yi seçebilirsiniz. Görüntü kalitesini otomatik yapın arkadaşlar ve F P S olarak da doksanı seçin. GameLoop burada doksan F P S oyunu destekliyor P U B G Mobile'de. Burayı kaydet diyorsunuz. E, mücadele tekrar geliyor. Girmeyeceğiz mücadele tekrar. Şunları bir kapatalım. Evet. Şurada sağ tarafta bir e, şu sağ kısımda görmüş olduğunuz tuş atama var. Ona bir kere basacaksınız arkadaşlar. E, burası yanlış oldu sanırım. Burayı bir kapatalım. Kapatalım burayı. Şurada bir ayarlar kısmı var altta. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar burada. Buradan kontroller diyorsunuz sağ taraftan. Burada tuş atama kısmını özelleştir diyorsunuz. İşte bu kısımdan halledeceğiz hepsini. Evet, az önceki kısım burasıydı. Buraya geleceğiz. Şimdi buradan Ee, sağ tarafta bulunan klavye tuş atama kısmına bir kere basacaksınız arkadaşlar. Bir kere bastınız değil mi? Benim ayarlarım yapılı. Ee, isterseniz ben de sizinle birlikte en baştan ayarlarımı sıfırlayayım. Hep beraber yapalım. Şurada ayarları sıfırla var. Ee, siz ona basacaksınız bir kere. Sıfırla diyeceksiniz. Şu an ayarlarınız sıfırlandı. Ee, şimdi bu kısımda alt tarafta arkadaşlar şurada çömelme işareti var. Mesela benim bu işaretim e, V. Üstüne bir kere tıklayacaksın bunun. V'ye basacaksın. Olmadı çünkü burada V var. Bir daha sıfırla diyelim. Hı. İşte boş bir yere tıklayalım. Şuraya e, i'yi atalım ilk önce. Envanterinin i'yi. Yani çantanıza i'ye basarak açabilirsiniz. Şimdi bu alt tarafta çömelme işareti var. Bunu biz ne yapıyoruz? Bunu V yapıyoruz. Veyahut da evet şu V olsun. Bu yatma işareti de C T R L olsun arkadaşlar. Şu F'i de şöyle şuraya çekelim. Tamam. Ee, onun haricinde başka yapmanız gereken e, bir şey yok. Burada sağ tarafta kaydet diyor. Hemen şöyle kaydedeyim. Kaydete bir kere basacaksın. Burayı da kaydet diyeceksin. Plan karşıya yükleniyor arkadaşlar. Ve şu ortadan çıka basacaksın. Şurada hemen çık. Bir kere çıka basacaksınız. Ondan sonra burayı kapatacaksınız. Hemen deneme yapmak için şuradan eğitim odasına gireceksiniz. Bir deneyelim arkadaşlar. Ayarlarımız olmuş mu? Evet. Şu an deneme yeri e, odası açılacak. Biraz bekleyeceğiz. Açılmasını bekliyoruz. Halen daha açılmadı. Evet, şu anda başladı. Şunu ekranı büyütelim. Şunu bir evet. C T R L'ye basıyoruz. C T R L'ye basıyoruz, eğiliyor. Space'e basıyoruz, kalkıyor. Sonra V'ye basıyoruz, eğiliyor. Ee, E'ye basıyoruz, yan bakıyor. Q'ya basıyoruz, ee, sola bakıyor. Şu anda ayarlarımız oldu. W'ye basıyoruz, ileriye gidiyor. A'ya basıyoruz, yana gidiyor. D'ye basıyoruz, sağa gidiyor. S'ye basıyoruz, geriye gidiyor. Arkadaşlar şu anda ayarlarımız oldu. Eğer yapamayan olursa dediğim gibi e, bana ulaşabilir. Discord üzerinden ben teknik destek veririm ona. Gerekirse TeamViewer üzerinden bağlanırım bilgisayarına, e, yaparım. Gösterdiğim gibi ayarları yaptık. Eğer bu video işinize yaradıysa e, lütfen e, kanala bir like atmayı unutmayın. Ve beni e, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü YouTube'da P U B G Mobile canlı yayın çekiyorum. E, Valorant'ta oynuyoruz. Among Us'ta oynuyoruz. Şu anda üç tane oyun oynuyoruz. Canlı yayınlardayız arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.